Sana o?
Kötü davrancı.
Ülkemizin yönetim merkezi başkenti Ankara'dır.
Kötü mü davrandı? Ne yaptı sana?
Evet. Kavga çıkarttı.
Başka?
İl yönetimi. Tamam, şöyle soralım sana.
Kaybedicici.
Başka?
Bak, illeri kim yönetir?
Bana, bana kötü davrancı.
Başka ne yaptı?
Evet. İlleri kim yönetir?
Dur dur dur.
İl.
Ben şey daha söyleyeceğim.
Biz neyiz? İl. Trabzon bir ildir. Bizi kim yönetir?
Ne?
Heh, vali. Peki biz ilçeyiz Akçaabat.
Yayına.
Bizi Kaymakam.
Bana.
Biz e, belediyeyiz.
Küfür mü?
Bizi kim yönetir?
Yok. Şimdi peki ne yapalım ona biz?
Kaymakam. Ha, tamam, anladım.
Hoca ne yapsın ona? Söyle bakayım.
Tamam.
Dedim ben ona.
Şimdi
Dedin mi? Ne dedin ona?
Ee, bir de arkadaşlarından aşağıda oynamayacak.
bunlar annesi merkeze bağlı yönetimlerin şeysi. Tamam mı?
Evet.
İl yönetimi diyor. İller merkeze bağlı en büyük yönetim birimidir.
Oyun oynamayacakmış herhalde.
Evet, iller valiler tarafından yönetilir. Evet, valiler atama yoluyla göreve gelmektedir.
Evet.
Bak, vali atar.
Hmm,
Cumhurbaşkanı atıyor. Diyor ki sen git şuranın valisi olacaksın.
komşuya gitmeyecek.
Seçimli değil yani.
Ee, bayağı varmış. Başka var mı?
Forma gitmeyecek.
Tamam, valiler İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktadır.
Oo, başka?
Tamam, valilerin görevi.
E, gezmeye gitmeyecek.
İldeki güvenliği sağlar.
Oh, mahvoldu o zaman o.
Evet. İlin sorunlar.
O kadar mı?
İlin gelişmesi ilin gelişmesiyle ilgili çalışma yapar.
Hmm, yok. Kayra abiye gitmeyecek.
İl içinde bak, e, bakanlıklardan gelen
He.
Yavuz abiye gitmeyecek.
emirleri ve kanunları uygular.
Bütün arkadaşlarına gitmeyecek.
Peki Ümit Hoca'nın yanına takıma gidecek mi top oynamaya?
E, üç tane görevi var. İldeki güvenliği sağlar, kanunları uygular, ilin gel- e, gelişmesi için çalışma yapar.
Ee, o arada bir.
Arada bir.
İlçe yönetimi. İle bağlı olan yönetimdir.
Hoca atsın mı onu takımdan?
Yani Akçaabat.
Çıkarsın mı onu takımdan?
Akçaabat ile bağlıdır valiye.
Arada bir çıkarsın.
Arada bir çıkarsın.
Yöneticisi
Sana
Sonra da alsın arada bir.
kaymakamdır.
sana kötü davranırsa çıkarsın alsın, değil mi?
Kaymakam valiye bağlı olarak görevlerini sürdürür. Evet.
Tamam. Peki.
Kaymakamlar atama yolu.